Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin resmi tebliğidir. Türk milletinin ulu şefi, insanlığın büyük evladı Atatürk dünyaya gözlerini kapadı. Milletimize içimiz yanarak bu tarife sığmayan kaybından dolayı en derin taziyelerimizi sunarız. Kederlerimizin tesellisini ancak ve ancak onun büyük eserine bağlılıkta ve aziz vatanımızın hizmetinde ararız. Ölmez olan onun büyük eseri Cumhuriyet Türkiye'sidir. Kurtarıcını ve en büyük evladını kaybettin. Türk milleti, sen sağ ol.